Efekan, merhaba, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim.
Pelikan'la Ebru yapıyoruz.
<laughs> Ya Efekan, Pelikan ne ya?
Pelikan'ın bu konuda hiç yetenekli olmadığını gördüm. Ona yardımcı olmak istiyorum. Çok kötü yapıyorsun Pelikan.
<laughs> Kesinlikle çok kötü, sana hak veriyorum.
Çok kötü yapıyorsun.
Pelikan cevap ver Efekan'a.
Pelikan cevap versene bana. Kötü mü yapıyorsun?
Kötü yapıyorsun.
Nasıl yapıyorsun? Sileyim onu. Ver sileyim. Sileyim.
Ay.
Bakalım şimdi boyama çizme işlemi.
Heh, şimdi.
Hazırım. Şimdi Pelikan'ın saçma şekillerini izleyeceğiz.
<laughs>
Bakalım. Aa, çok komik. <laughs> Çok komik.
Evet, şimdi
Bir sanat eseri ortaya çıkaracak.
Pelikan öyle mi dersin?
Evet.
Beyaz beyaz olur mu ya? <laughs> Efekan niye yerinde durmuyorsun?
Çok komik çünkü. Pelikan'a çok gülüyorum. Çok komiksin.
Pelikan bence de çok komiksin. <laughs> Bence tamam. Şimdi kağıdı koyun bir.
Şimdi çiz istersen.
Bakalım ne çıkacak.
Çiz şununla Pelikan.
Tamam, koy kalsın anneciğim.
Tamam bırak sen. Ben yaparım onu.
Evet, şimdi tamam, dağıttık orayı. Tamam, şimdi bence kağıdı koyun bakalım. Şu ters tarafıyla koyun bence. Çünkü Pelikan maşallah bu kağıdı.
Tamam mı?
Tamam. Evet, hadi bakalım koy kağıdı da Pelikan.
Hadi bakalım.
Heh.
Güzelce bırak. Güzelce bırak.
Güzelce bırakma. <laughs>
Heh.
Tamam.
Yavaş. Aman şuradan kaldır. Heh.
Evet, hazırız.
Olağanüstü bir şaheser ortaya çıktı.
Bakalım. Oo, harika.
Çok güzel.
Çok güzel <laughs> olmuş. Ne kadar saçma bir şey olmuş.
Güzel. Hayatımda gördüğüm en saçma Ebru.
<laughs> Kesinlikle bence de en saçma Ebru oldu.
Süper. Eline sağlık kızım.
Bu ne?
Çok güzel olmuş.
<laughs>